Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e, yoğunluk formülüyle yoğunluğun nasıl bulunacağını anlatacağız. Bu bir kütle hacim grafiği. Formülde yerine koyarak A, B ve C değerlerinin yoğunluğunu hesap edeceğiz. Şimdi formülüm benim D eşittir M bölü V. D dediğim şey yoğunluk, M dediğim şey kütle, V dediğim şey de hacim. Yoğunluğun birimi arkadaşlar gram bölü santimetre küp. Gördüğünüz üzere de kütleyi gram, hacmi ise santimetre küp olarak değerlendiriyoruz. Hemen A'ya bakalım. D A diyeceğiz arkadaşlar. Buradan M dediğimiz şey kütle. A'nın kütlesine gidiyorum. Bakıyorum kırk bölü hacmine gidiyorum on. kırk bölü ondan arkadaşlar A'nın yoğunluğu dört gram bölü santimetre küp geliyor. Hemen D B'ye bakalım. B'ye gittiğim zaman kütlesine baktığımda otuz olduğunu görüyorum. Hacmine baktığımda ise on beş olduğunu görüyorum. Buradan sadeleştirme yapıyorum ve D B'yi arkadaşlar, yani B'nin yoğunluğunu iki gram bölü santimetre küp buluyorum. Hemen D C'ye bakıyorum, yani C'nin yoğunluğuna. Kütlesine baktığım zaman yirmi gram bölü hacmine baktığım zaman ise arkadaşlar yirmi santimetre küp olduğunu görüyorum. Buradan sadeleştirdiğim zaman da D C'nin bir gram bölü santimetre küp olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yoğunluklarını karşılaştırmak istediğim zaman yoğunluğu fazla olan arkadaşlar şöyle bir e, şekil verildiği zaman sıralama istediğinde yoğunluğu fazla olan dipte olacak. Dolayısıyla şöyle üçe bölelim bunu. En yoğun olan kim burada? D A. O zaman A en altta olacak. Daha sonra B olacak. Daha sonra da C olacak diyebiliriz. Yani yoğunluğu fazla olan en alttadır diyebiliriz.